Bu nasıl bir şey biliyor musun? Geldin benim eve, salona girdin. Beni gördün. Sehpa yemiyorum.
Canım bakar mısın? Bir wireless şifresini alabilir miyim ya?
Üç tane. Üç rakamı ama üçüncüsü küçük üç. Küçük hı.
He?
Altı milyon. Benim canım geçen akşam meyve suyu istedi, alamadım ya. Ne iş yapıyorum ben? Müfettiş Bey siz söyleyin, ne iş yapıyorum ben? Sikerim sizi sorgunuzu margunuzu. Siktirin lan! Oktay abim de göt altına gitti.
Serbest. Hayatımda bir kadın var.
Ulan senin hayatındaki kadında da benimkisi yarasa mıydı? Mermer, Merve. Abicim sen kasaya neden şarkı söylüyorsun? Verecek olsa verirdi abi, boş ver. Senin canın sağ olsun. Sizi tabii kimse kusura bakmasın ama ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizi teker teker belanızı versin.
İlhami abi sen söyle. Ben başka ilde miyim?
Hepsi biliyor. Evimden başka yerde yapamıyorum diyor.
Ah, buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Müzik geliyor.
Anadolu Tat bin yetmiş bir diye de bir jingle'ımız var akılda kalması açısından.
Burada anlaşılmayacak bir şey de yok yani. Acele ağaçsa.